Yani ülkenin gündeminde şu an e, koronavirüs var başta olmak üzere. Sonra işte kadın cinayetleri artıyor biliyorsunuz.
Bence ekonomi, yani kadınlara olan şiddet, haksızlık.
Parasızlık, şiddet, e, kadına şiddet, insana şiddet, İstanbul Sözleşmesi.
Kadın şiddeti genelde sürekli cinayetler, tecavüzler falan işleniyor. Genel olarak bunlar var yani.
Ee, İstanbul Sözleşmesi vardı. Virüsün artması konusu.
Gündem o kadar bunaltıyor ki gençleri artık kendilerini rahatsız eden şeyi bile artık seçemiyorlar. Hiç siyasi şeyler tartıştıklarını düşünmüyorum. Maske, pandemi, insanları çok bunalttıklarını, kim maske takacak, kim maske takmayacak. Herkes kendi içindeki şeyleri istiyor.
Türkiye'nin gündeminde birçok şey var. En son Montreux Antlaşması ile ilgili e, durumlar var ve işte bunun Kanal İstanbul'la e, bağı şu an gündemde ama onun dışında evet yoksulluk, alım gücünün çok düşmesi, döviz kurunun inanılmaz derecede yükselmiş olması, yatıyoruz kalkıyoruz, bakıyoruz her şey zamlı. E pandemi, aşılama, böyle yani çok parlak bir gündem yok. Olacak gibi de değil uzun bir süre.
Genç Mecra'dan bu hafta herkese merhaba. Ankara'dayız, sokağa çıktık. Uzun bir süredir şurada, tam olarak burada bekliyoruz. Mikrofonumuzu yine gençlere uzatıyoruz. Merak ettik, acaba gençler Türkiye'nin gündeminden ne kadar haberdarlar diye. Ee, aslında her şeyin farkındalar. Türkiye'nin gündemini sıraladılar. Sonra kendi gündemlerinde ne var diye merak ettik. Onu sorduk. Onu da söylediler. Tabii konuşturmak çok kolay olmadı. Ee, hatta bir genç biraz önce şu arkamdan ilerlerken yüksek sesle yaşamayı seviyoruz, içeri girmek istemiyoruz dedi. Haksız mı? Değil. Gençler anlatacaklar. Peki sizin gündeminizde ne var?
Ee, çok ilgilenmiyorum yani. Moralim bozuluyor çünkü <laughs> bakınca. O yüzden çok konuşmuyoruz.
Gündemimde nasıl daha rahat bir hayat yaşayabilirim var. Yani iş konusunda hiçbir iş bulamıyorum. üç dört senedir de işsizim. Bulabildiğim her şeyi deniyorum. Yani en sonunda sokağa çıkmak bile olabilir bu.
Benim gündemimde <laughs> okumak var valla. Onun dışında pek bir şey yok. Çalışmak, gezmek budur. Kitap okumak.
Türkiye'de gençlerin sorunlarını ve endişelerini ifade etmekte büyük oranda ortaklaşmaları var. Yani bu ortaklaşmalar hem gelecek belirsizliği hem ekonomik problemler hem de özgürlükler meselesinden kaynaklanıyor.
Bu iki önemli mesele, bu üç önemli mesele de gençler aynı zamanda sorunun kaynağı olan özneleri, siyasal özneleri ifade etmekte ise çekiniyorlar. Bu genel anlamda gençlerin gelecek ve güvenlik kaygılarıyla eşdeğer bir durum. Yani bu siyasal özneleri ifade etmeleri durumunda, buraları işaret etmeleri durumunda kendilerine dair bir fişleme kaygısı ortaya çıkabileceğini düşünüyorum.
Yani belki normal okul vardı sözde ama şimdi e, online eğitime döndüğümüz için artık dersleri uzaktan eğitimle yapıyoruz. Yani genellikle yoğunluk derse veriyorum.
Peki sizin gündeminizde ne var?
Vallahi hiçbir şey yok.
Probleminiz ne, isteğiniz?
Vallahi okumak sadece. Sadece okumak. <laughs> Bitmiyor.
Biz de araştırma şirketleri olarak eskiden e, genel anlamda toplumla e, irtibat kurmaya çalıştığımızda beş kapıdan e, üçü e, genelde cevap verirdi. Şu an beş kapıdan neredeyse biri cevap veriyor. Yani çok az e, bir şeye dönüşmüş durumda. Bu oran gençlerde daha da az. Çünkü biliyorsunuz iki bin on altıdan bu yana hem güvenlik soruşturmaları hem işten atılmalar, K H K'lar vesaire gibi durumlar bu gelecek belirsizliğini daha da perçinleyen durumlar ve e, kamuda e, ya da e, ileride özel sektörde bir şekilde e, çalışmak isteyen gençler e, siyasal meselelere dair bir tutum sergiledikleri zaman ya da kendilerini direkt ifade ettikleri zaman ileride bir e, mobbingle, bir e, fişlemeyle karşı karşıya kalabileceklerini düşündüklerinden dolayı kendilerini açıkça ifade edemiyorlar.
Ya ben işte oyuncuyum, eğitime devam ediyorum, <laughs> sanat vesaire zaten onlara sıra gelebilecek gibi değil. Hani Türkiye'de ya da yurt dışında her nerede olursak olalım. Ee, zor dönemlerden geçiyoruz ama umudu da kaybetmemek lazım diye çok klişe bir şey söyleyeceğim ama böyle.
Benim gündemimde bilmiyorum, insanların psikolojik durumları var. Ben onları düşünüyorum. Annemle, ailemle gezecek zamanım olmadı bu pandemiden. Okulda arkadaşlarımla bir yerlere gidiyordum, artık gidemiyorum. O var benim gündemimde, sadece onları düşünüyorum.
İnsanlardan bir nefret var şu anlık. Yani ben öyle görüyorum. Çevremdeki bütün gençler, annem babam dahi olsun, daha önce destekledikleri bir hükümeti şu an desteklemiyorlar. iki bin yirmi üçteki seçimde ne olacak açıkçası bilmiyorum. Şimdi fazla rahat konuşamıyorum ama bu durum değişecek umarım. Ama şu an e, sürekli eylemler oluyor. Polislerden korkuyoruz. Yani kendi ülkemizin polisinden korkar olduk. E, yarın bir gün bizim şiddet görmeyeceğimiz ne malum. Yani
Bir kadın güvende değilse diğer kadınlar da güvende değildir. Hiçbirimiz güvende değiliz şu anda.
mesela bu üstümdekini giyerken bile tereddüt ediyorum. Yani e, hem bakışlar hem e, ülkedeki olayları duydukça ben dolmuşa binmeye tereddüt eder oldum. Ben tek başıma karanlıkta dışarı çıkmaya korkar oldum. Yani umarım değişecek bu durum.
Ben Türk değilim bu arada.
Evet, Türkiye'de yaşıyorum. Evet, öğrenciyim. Türkiye'de. Özgürlük. Benim ülkemde o kadar e, kadınlar için özgürlük yok. O yüzden geldim buraya. İran'dan. Rahatım. Biraz e, benim ülkeme gibi oldu bu arada. Önceden daha rahat gezebiliyordum. Daha rahat e, giyebiliyordum. Daha rahat e, her şey her şeyle ilgili konuşabiliyordum Avrupa gibi. Ama bu arada o kadar rahat olmuyorum. Bir yıl, bir buçuk yıl gibi öyle oldu.